Dayı geçmiş olsun. Fena sıkıştırdılar dayı. Bizim Celal'i içeri aldılar. Tophaneyle kurtuluş da öyle. Taksim'deki arkadaşları da terletmişler. Abiler gece toplandı. Bir zaman geri duralım dediler. Yani senin arkanda millet de... De ne, ne? Ne? İşin kokusu çıkana dek bir geri dursun dediler. Öyle uygun gördüler. Agop, Sen de git. Ha? bu gece dükkanı kapama sırası bende. Yok abi, daha kapatmıyoruz. Bizden kimse geri durmaz. Bizde de fire yok dayı, Allah'a şükür. Kararı duydunuz değil mi? Bizi senin ağzından çıkan laf bağlar dayı. Söyle şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Agop, sen önce bana şöyle iyi bir kahvaltı getir. Ondan sonra helalleşelim. Hepiniz gidin. Beni yalnız bırakın burada. Tamam mı? Ondan çıkınca sabaha karşı buraya gelirdik. Hatırlarsın değil mi? Aparto arayınca annem merak etti baba. Yine bir şeyler mi oluyor? <laughs> Yok canım ne olacak? Olsa söyler misin? Ne yani? insan ailesiyle oturmak istemez mi kızım? <laughs> i̇stemez mi? Bulursa tabii. Senle yan masaya geçelim mi dayım? Konuşacaklarımız var. Yok yani. Konuşacak bir şey yok. Ağırlıklardan kurtulduk. Hafifledik. Hep beraber hafif hafif oturuyoruz ailecek. Değil mi? Ha. Babam fırıncıydı. Ama eller böyle kürek gibi anladın mı? Bir tokadı vardı okkalı. Ben en küçük kardeştim. Ama en büyük tokadı hep ben yerdim. Neden acaba? On beşinde evden kaçtım. Buraları benim değiller. Ben benim olanı alacağım dedim. Aldın mı? 30 sene içeride yattım yani. 30 sene. İki karım, dört çocuğum oldu. Hepsi gitti. Hmm. En iyi arkadaşımın boğazına bıçağı dayadım. Öz kızımı... ...dünyanın öbür ucuna gönderdim. Anladım ama... ...çok geç anladım ya. Ben... ...benim olanı alamadım. Sen senin olanı hak etmedin baba. Azat. Kimseye bir şey zormadım. İstediğim şeyi çekip aldım. Yapamazsın dediler yaptım çıkamazsın dediler. Çıktım. Geriye bir ufak isim bıraktım. Ramiz Karaeski. Ramiz Karaeski. Son kapıda. Bu senin veda konuşman mı? Öyle. Değil mi dayı? Büyük Ramiz Karayeski. Son kabadayı. Kabadayısın ama sen de emir aldın. Sen de hesap yaptın yapmadın mı? Sen söyle kızım. Sen yazdın kitabımı değil mi? Kitapta bunları yazmadım baba. Baba sevgisinden falan değil ama. Kötü yazanların bacağına kurşun sıkıyormuşsun ondan. Ben bacağı sıkmam kızım. Ben silahı çıkardım mı adamın tam ortasına sıkarım kurşun. Doğru. Sen vurduğumu indirirsin değil mi baba? Mert adamsın sen. Onu da ekle ve daha konuşmana. Sırf kendini savunmak için mi öldürdün adam? Sırf adalet için mi korku saldın etrafa? Mert olduğun için mi bu kadar acımasız oldun? Yaşamak için kızım. Yaşamak için acımasız oldum. Yüreğimi yerine çok sonra koydum ben. Yalnız kahramansın değil mi? Kahramanca öleceksin şimdi. Kendi kızını sürgün etmek kahramanlık mı baba? Sen öyle bir adamsın ki. Kendi oğullarını öldürdü dediklerinde. Kimse çıkıp da yapmaz o demedi. Al sana Ramiz Karaeski. Kızım. Gelmişsin bir de hakem kesiyorsun. Toplamışsın aileni son bir ders veriyorsun. Kahraman falan değilsin sen. Sen bize ders veremezsin. Ders değil kızım, ders değil. Size şöyle bir doya doya bakayım dedim. Bakamazsın. Sen bana bakamazsın. Bencil adamın teksin sen, babam falan değilsin. Söylenmemişleri söylemeden gitmeyeyim dedim kızım. Gidemezsin! Gidemezsin, gidemezsin. Korkunç bir adamsın sen. Babam falan değilsin, gidemezsin. Gidemezsin. Ben seni yeni buldum, gidemezsin. Kızım. Ben seni yeni buldum. Kızım. Yeni aldın beni yanına. Gidemezsin. Nefret ediyorum senden, gidemezsin baba. Gidemezsin. Nefret ediyorum senden. Aldım beni yanına gidemezsin, gitme. Yavrum, kızım. <laughs> kızım, her şey